Genel olarak bütün dillerde, programlama dillerinde bir dizi tipi vardır. Java'daki tip de arrays. Hemen güncel hayattan bir örnek verelim kısaca. Sizin bir alışveriş listeniz var. Listede elemanlar var. Dizi halinde, dolayısıyla dizi, liste. Geliyorsunuz, süt ekliyorsunuz. Yumurta ekliyorsunuz. Ekmek ekliyorsunuz. Bu eklediğiniz şeyler en sonunda Java'ya göre sizin için bir array oluşturuyor. Devam edelim başka bir örnekte numaralar listesi. Numaralar listesine diyorsun ki sen 5'e ekle. Sonra 6'ya ekle. Sonra da 7'ye ekle diyorsunuz. Şimdi bunun Java'casını görelim beraber. Şimdi arkadaşlar, Java'da bir array tanımlamak için array'in içindeki elemanların tipi yazıyorsunuz. Sonra da array işareti giriyorsunuz. Aç kapa köşeli parantez. Sonra da array'in adını yazıyorsunuz. Eşittir diyorsunuz. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Köşeli curly bracket süslü parantez içinde array'in içindeki tüm elemanları yazabilirsiniz. Mesela ekmek, yumurta ve süt. Mesela bunu bakalım. İnceleyelim. Siz de görün. Bakın, şu anda alışveriş sisteminde ne var? Ekmek, yumurta ve süt var. Görüyorsunuz. Şu an array'im bu. Bu array'imi görüyorsunuz. Array'imde sıfırda ekmek, birde yumurta, ikide süt var. Şimdi burada önemli bir noktaya denk geliyoruz. Her array'de elemanların bir sıra numarası var. Fark ettiyseniz ekmeğin sıra numarası 0. Yumurtanın sıra numarası 1. Sütün sıra numarası 2. Dolayısıyla array'lerde bütün programlama dillerinde sıra numaraları sıfırdan başlar. Sıfırdan. Bu array'in büyüklüğü 3'tür. Bakın, 3 eleman tutuyor. Ama sıra numarası sıfırdan başladığı için en büyük eleman 2'dir. 0, 1 ve 2 diye gider. Bunun yazılımda genel olarak isimlendirmesi indekstir arkadaşlar. Genel olarak indeks denir. Şu operatör de bu eğer şöyle gösterirse ileride anlatacağım. Buna da indeks operatörü deniyor. Ama bundan sonra geleceğim. Şimdilik bilmeniz gereken listelerin, array'lerin indeksi daima sıfırdan başlar. Daima. Devam edelim arkadaşlar. İkinci olarak şöyle bir array oluşturabiliyorsunuz. Java diyorsunuz ki ben içinde integer tutan bir array, üçlük bir array istiyorum. Yani üçlük integer array diyeyim ben size. Yani büyüklüğü 3, büyüklüğü 3 olacak. Dolayısıyla bunun da büyüklüğü 3 fark ettiyseniz. Büyüklüğü 3 olacak, öyle bir array istiyorum. Dolayısıyla şimdi indeks operatörü, az önce bahsettiğim operatörünü kullanarak arasına indeks numarasını vererek elemanlara erişebilir ve elemanları değiştirebilirim. Mesela örneğin numaralar array'imdeki sıfırıncı elemanı, bakın Geldim, indeks 0'ı verdim. Eşittir 5. Sıfırıncı elemanı 5 eşitle. Numaralar array'imdeki birinci elemanı 6 eşitle. Numaralar array'imdeki ikinci elemanı 7 eşitle dedim. Şimdi isterseniz buradan itibaren bakalım değişiklikler neler oluyor. Şu anda orada da numara array'im yok çünkü daha oluşturmadım. Şimdi yavaş yavaş oluşturayım. Bakın şimdi numara array'im oluşturuldu 3 tane. Şu anda default olarak hepsinin standart değeri 0. Daha bir değer eşitlemedi çünkü. 0. Ama büyüklüğüne bakın. 0, 1, 2 yani üçlük. 3 deme, şurada 3 vermişim hatırlıyorsunuz. Devam ediyorum. Bir sonraki satırı şey yapayım, durun. Bir sonraki satırda bakın numaralar sıfırın değeri şurada görüyorsunuz 5 oldu. Bir sonraki satıra geliyorum. Numaralar 1 6 oldu. Bir sonraki satırda da numaralar 2 7 oldu arkadaşlar. Ekranda zaten yazdırıyorum. Ekrana yazdırınca zaten bakın şöyle bir şey çıkıyor. 5 6 7 zaten yazdırdım. Bakın şurada değerlerin üzerine modifiye ettim. Üzerine veri yazdım. Şurada da değerleri okudum. Ama her ikisinde de indeksleme operatörü ve indeks numarası yazdım. Buraya kadar array'leri işleyelim. Bundan sonra while loop'ta, for loop'ta, döngülerde kullanabiliriz artık array'leri.